İkinci gününde de değişen pek bir şey yok. Yine boğalar kaçtı, yine vatandaşlar kovaladı ve yine hiçbiri başarılı olamadı. Vatandaşlar kaçan boğaları yakalamak için birbirinden ilginç yöntemler denedi. Ancak ne yazık ki bu yöntemlerin çoğu firar eden boğaları yakalamaktan çok onlara eziyete dönüştü. Bakın bu boğa İstanbul'un en işlek caddelerinden birini, Vatan Caddesi'ni nasıl birbirine kattı. Boğa önde, vatandaş arkada ve trafik felç. Vatandaşlar ellerinde halatla boğanın peşine düşüyor. Otomobiller, korna sesleri derken iyice korkan boğa önüne kim çıkarsa saldırıyor. Üstelik bu olay o kadar tehlikeli bir boyuta geliyor ki insanlar ölümün eşiğinden dönüyor. Tıpkı göğsüne aldığı bu darbeyle yere yuvarlanan vatandaş gibi. Azgın boğa ancak uyuşturucu iğnelerle etkisiz hale getirilebildi.
Ha, uğraştık iki saatten beri uğraştık.
İşte Vatan Caddesi'ni birbirine katan bir boğa daha. Görüntülerin bir öncekinden hiçbir farkı yok. Boğa ipini koparmış, görevliler onu uyuşturucu iğnelerle vurarak etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Ama her geçen saniye boğanın saldırganlığı artıyor, boğanın öfkesinden görüntü almaya çalışan haberciler de nasibini alıyor. Kimi zaman kaçan boğaların peşine polis ekipleri de düşüyor fakat onların da yapabileceği pek bir şey yok. Ve dün Başbakan Erdoğan'ın evinin önündeki börekçide yaşananların bir benzeri bu kez Bağcılar'da bir giyim mağazasında yaşanıyor.
Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde boğa aniden mağazaya giriyor, içerideki müşteriler panik ve korku içinde ne yapacağını şaşırıyor. Müşteriler mağazanın arkasına doğru kaçıp canlarını kurtarma derdine düşüyor. Boğayı kovalayan vatandaşlar da mağazaya girince ortalık ana baba gününe dönüyor. Mağazadaki kurbanlık da sonunda etkisiz hale getiriliyor. Ve bu görüntülerde İzmir'den boğa iki kişiyi yaraladıktan sonra itfaiyenin çabalarıyla kıstırılmış, görevliler boğayı yere yatırmaya çalışıyor. Ama görüntüleri dikkatle izleyelim. Talihsiz hayvan itfaiye aracına bağlanmış, arka ayakları ise çevredekiler tarafından iple kaldırılmaya çalışılıyor. Boğa bu eziyetten kurtulmak için çırpındıkça çırpınıyor. Yaşananlar gerçekten çok vahim. Kurbanlık boğayı olay yerine gelen veterinerler uyuşturucu iğneyle etkisiz hale getiriyor ve yere yatırılan boğa oracıkta kurban ediliyor.
Vahimin de ötesinde bu görüntü.